Merhabalar, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Tarifimiz tamamıyla diyete uygundur. Yapımı da oldukça kolay ve gerçekten çok ama çok lezzetli. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Dilerseniz şöyle bir kısaca gösterdikten sonra hemen yapımına geçiyorum. Kurabiyemiz için bir yemek kaşığı tereyağı kullandım. Ben şöyle bir otuz saniye kadar mikroda dolandırdım. Çünkü yeni çıkartmıştım. Havalar da çok iyi olmadığı için de hemen yumuşamıyor. Oda ısısında yumuşak olması gerekiyor. Üzerine bir tane yumurta ekledim. bir çay kaşığı mahlep ekleyelim. bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı da karbonat ekledim. Malzemelerini aşağıya not olarak düşerim, oradan da bakarsınız. Zeytinyağını ekledim, sonra tuzunu ekledim. Daha sonrasında da şöyle hepsini bir karıştırıyorum. Daha sonrasında da un olarak da ben normal un kullanmadım. Bildiğiniz kuru yemiş kullanıyorum. Kuru yemiş iyice robotta çekiyorum, un haline getiriyorum ve onu kullanıyorum. Ben kurabiyemde badem kullandım ama fıstık kullanabilirsiniz, ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. Robottan iyice çekin, un haline getirin. İyice karıştırdıktan sonra da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek kuru yemişimi de yediriyorum. Hamur kıvamını alana kadar yavaş yavaş ekleyerek yedirdim. Yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar kullandım. Geçen gün yapmış olduğum süt şerbetli tatlımda da aynı badem ununu kullanmıştım ama un deyince hani un gibi algıladınız. Acaba bunun yerine buğday unu kullansam mı falan dediniz. Hani bu bildiğiniz kuru yemiş, robottan iyice çekiyorum ve un haline getiriyorum. Kıvamı da böyle bildiğiniz kurabiye hamuru gibi oluyor. Yani çok güzel bir şekilde toplanıyor. Yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden de miktar olarak fark edebilir. O yüzden de yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde yoğuralım. Tepsimize yağlı kağıt koyalım. Ceviz büyüklüğünde alalım. Avcumuzun ortasına yuvarladıktan sonra da aralıklarla dizelim. Kurabiyemizde tamamıyla hani un kullanmadığımız için hamur gibi de olsa da böyle yuvarlarken hafif bir çatlayabiliyor. O yüzden de böyle avucunuzda birazcık düzeltirsiniz.
Kurabiyemizden miktar olarak on iki tane kurabiye çıkıyor. Kurabiyelerimizin şeklini verdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürelim. Yumurtasını sürdükten sonra da eğer damak tadınıza uyuyorsa birazcık çörek otu koyabilirsiniz, susam koyabilirsiniz, haşhaş kullanabilirsiniz. Ben birazcık çörek otu koydum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınıma verdim. Üzeri kızarana kadar da pişirdim. Kurabiyelerim bu şekilde hafif kızardıktan sonra fırından çıkarttım. Şu anda soğumuş durumdalar. Görmüş olduğunuz gibi üzeri bu şekilde kızardıktan sonra çıkarttım. Bizim evde genelde çayın yanı kesinlikle bir boş olmaz. Mutlaka bir kurabiyem, bir kekim olur. O yüzden de hani bu süreçte en çok özlediğim şeylerden bir tanesi. O yüzden de böyle çayımla beraber yemesi gerçekten çok güzel oldu. Lezzet açısından da gerçekten garantisini veriyorum. Mutlaka deneyin. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye paylaşmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Eğer sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.